Herkese selam. Kanal videoma hoş geldiniz. Ben Ayliz. Bugün sizlerle beraber LGS'nin nasıl geçtiğinden, bizlerin nasıl soru beklediğinden ve MEB'in bize nasıl sorular sorduğundan birazcık sizlere bahsedeceğim. Şimdi buranın neresi olduğunu sorabilirsiniz. Ondan bir bahsedeceğim. Burası benim abimin odası. Yani abim gittikten sonra kısası benim odam olacak. Ve en son sizlere video çektikten bir süre sonra ben buraya geldim ve işte LGS bitene kadar da burada ders çalıştım. Zaten arkalardan falan görüyorsunuzdur. İlk önce burayı sizlere bir verdiğim emeği göstereceğim. Nelerden, duvardaki postitleri falan göstereceğim. Daha burayı toparlamadım. Bununla alakalı da bir video gelecek. Sonra da sizlere anlatmaya başlayacağım. Bu videoda şundan da bahsedeceğim. Nasıl bu bir senelik hatta 2 senelik emeğimizin nasıl 2,5-3 saatlik bir sınavda çöpe gittiğinden de birazcık bahsedeceğim. İlk önce burayı şöyle bir kapatasak size de bir göstereyim. Ondan sonra ise anlatmaya başlayalım. İlk önce çalıştığım yeri göstereyim. Duvardaki postitlere bakın mesela. Masanın üzerindeki postitlere bakın. Gardırobun yanındaki postitlere bakın. Panodakiler, test kitapları, panodakiler. Evet, ben suyumu aldım. Siz de hazırsanız LGS gününün nasıl geçtiğinden biraz sizlere bahsedeyim. Saat 6 gibi kalktım. Ben biraz erken kalktım ki heyecanım biraz dinsin diye. Saat 7'ye kadar oyalandım. İşte 7.30'da kahvaltıya oturduk. Kahvaltı yaptık. Saat 8.10 gibi evden çıktık. Bu arada biz okula yürüyerek gittik. Çünkü ben biraz nefes almak istiyordum. Hem de hani sabah sabah yürümek insana iyi gelir diye düşündük. Saat 8.30 gibi okula vardık. Okula yaklaştıkça zaten benim heyecanım artıyordu. Bizi okul bahçelerine almalarında bir 20 dakika falan vardı. İşte ben abimi aradım çünkü çok fazla heyecanlıydım. Ve biriyle konuşmak bana iyi geleceğini düşündük. Neyse işte aradık. Abim birazcık heyecanı dindirdi. Sonra bizi içeri aldı. İşte maskelerimizi değiştirdik. Dezenfektan sıktık falan. Bu arada benim o kadar heyecanlı olmamdan dolayı hem benden kaynaklı hem de o ortama alışmamamdan dolayı. Çünkü ben o kadar fazla deneme olmadım. İşte yani yarım dönemde 3-4 belki en fazla 5-6 tane olmuşumdur. Yani o sınav ortamına alışmamıştım. Sınıfa girdik, zaten klimanın açılması yasaktı. Bizim camlarımız da kapalıydı. Çünkü çok fazla rüzgar vardı ve galiba açtığımızda işte üzerinde olan kağıtlar falan uçuyormuş. Neyse o şekilde bir şey dediler yani. Sonra bize sınav kağıtlarını dağıttılar. Çok sıcaktı. Ellerim çok terledi, yüzüm çok terledi. Evimde bir peçete vardı zaten. Bu şekilde yapıyordum hep yüzümdeki o teri almak için. Neyse sonra sınav başladı. Ben bir yaptım, iki yaptım. Sonra yavaş yavaş takılmaya başladım. Zaten heyecan çok fazla var. Normalde ben bir sayfa yapıp kodlayacaktım. Ama işler o şekilde olmadı. Çünkü takıldığım sorular vardı. Onu geçtim, onu geçtim falan. Öyle abuk subuk bir şey oldu yani Türkçe'de. Türkçe bir şekilde bitirmeye çalıştım. Yine 5-6 sorum vardı. İşte 3-4 tane takıldığım soru var. Yani 12-13 soru net yaptım ama işte devamını Boş kaldı. Daha sonra İnkılap'a geçtim. İnkılap'ta da 8 soru çok rahat yaptım. 2 sorum boştu. Bu arada boş bıraktığım sorulara sonra dönecektim. Daha sonra İnkılap'ı bitirdiğimde hoca bana dedi ki 15 dakikanız var. Ben böyle şaşırdım kaldım. Nasıl ya? Benim daha 20 sorum var. Nasıl 15 dakikam var? Hatta 20 sorum yok. Boşlarla beraber 30 soruma yakın var. Ben hızlı hızlı din kültürünü çözdüm. Din kültürünü rahat bir şekilde çözdüm. Türkçe'ye geçtim, benim 5 dakikam vardı. Bu arada ben o arada Türkçe'ye dönüp falan baktım. Hani din kültüründen sonra. Hemen İngilizceden 4-5 soru falan yaptım. Daha fazla da yapmış olabilirim. Hemen Türkçe'ye döndüm. Bir optiklere hızlı hızlı bakmaya çalıştım. Artık nasıl baktıysam. Sınavın sonuna doğru ben çok kötüydüm. Bayağı kendimi kötü hissediyorum. Hemen baktım falan işte işaretledim. Yani şöyle söyleyeyim, kaç soru yaptığımı hatırlamıyorum Türkçe'de. Yani bilmiyorum, net 15 yapmışımdır. 15'in üstüne yaptım galiba. Kaç yanlışımın kaç doğrumun olduğunu da bilmiyorum. Çünkü bakmadım sorulara. Sözeli bitirdik ve hocalar imzaya geldi. Ben dedim ki hocam dedim ben iyi değilim. Benim annemi falan çağırır mısın? Yani velimi çağırır mısınız? Hoca aşağı indi. Zaten velinin içeri girmesi yasaktı galiba. Bir şekilde aşağı indim ve okul bahçesine çıktım. Zaten annem dışarıdaydı. Hemen annemin yanına gittim. O arada ağlıyorum bu arada. Çünkü sözelim beklediğimden daha daha kötü geçmişti. Sözel böyleyse sayısal nasıl geçsin? Bir mantık yürütürsek. Neyse işte gittim, böyle her seferinde annemden özür diliyordum. Çünkü emeğimin karşılığı olmamıştı bu sefer. Zaten 2020 kısacası bu sene çok şanssız bir seneydik. Bizler de dünya da çok şanssızdı. Neyse işte sonra abimi aradım. Biraz abim benim heyecanımı dindirdi. İşte komşumuz vardı, o dindirdi. Orada bir kadın var, dindirdi. Neyse sayısala girdik. Sayısala daha rahat girdim. İşte tıkır tıkır yaptım feni. Çünkü fen kolaydı. Tıkır tıkır yaptım. Matematiğe geçtim. Fende 4 soru takılmıştım. Bu takıldıklarım arasında boşlarım da var. Hiç bakmadıklarım da var. Ya da işaretli bir emin olmadıklarım var. O şekilde söyleyeyim. Matematiğe geçtim. Matematikte benim ilk sorum şeydi. Bu Ayşe'nin kitaplarıyla alakalıydı. O soruyu hiç kafadan lap diye yaptım. Çünkü bence işlem gerektirmiyor. Bir şekilde matematiği yaptım. Bu arada matematikten çok az bir soru yaptım ve yapmama rağmen de yanlışlarım çıktı. Neyse işte sayısalda bu şekilde atlattık. Sonra zaten çok sıcaktı hava. Yani kötü alacağımı zaten biliyordum. Eve geldik işte, babam bıraktı eve bu arada. Eve geldim işte hem benim hem de annemin falan modu düşüktü zaten. Çünkü o kadar bir sene hatta 2 sene emek vermişiz, bu muydu? Yani 2 senenin karşılığı bu muydu? 2,5 saatlik sınavla mı bunun karşılığını alacaktık? Modum bayağı düştü, üzüldüm, ağladım. Yani bir şekilde sınav bitti. Artık keşke deyip keşke mesela heyecanlanmasaydım veya keşke şu soruyu şu yapsaydım diyemiyoruz. Çünkü insan keşke deyince geriye dönemiyor. Öyle bir hakkımız olsa ne güzel ama yok yani öyle bir hakkımız. İki gün bayağı üzüldüm ama ondan sonra artık kafaya takmamaya başladım. Çünkü verdiğim emeği biliyordum ve verdiğim emeğin de 2,5-3 saatlik bir sınavda ölçülmeyeceğini herkes biliyordu zaten. Pazartesi günü sınav kitapçıkları alınacaktı. Ben almadım kitapçığımı çünkü kötü olduğunu biliyordum. Niye alayım, hem kendimi hem de ailemi daha çok üzeyim. Anladığınız üzere benim sınavım bu şekildeydi. Kötü geçti kısacası, bu şekilde diyebilirim.
Ne puanım gelir, nasıl bir puan gelir hiçbir fikrim yok. Zaten sözelde işaretleyip işaretlemediğimi hatırlamıyorum çoğu soruyu. Birazcık sözeli heyecandan kaybettim. Yapardım diye sözeli diye düşünüyorum. Ama sadece benim değil MEB'in de suçu var. Bunu da buradan çok rahat söyleyebilirim. Şimdi de gelelim MEB'in bize nasıl haksızlık yaptığına. Çok net, bunu çok doğal bir şekilde sizlere anlatacağım. Şimdi ilk önce biraz sizlere benim çözdüğüm denemelerdeki soruları göstereceğim. Mesela bu mozaik'in bir denemesi arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Evet. Bu şekilde. Böyle uzun uzun sorular. Gerçekten uzun uzun sorular. Bu şekilde böyle metin soruları mesela. İnkılaba gelelim. Bize inkılapta dendi ki %100, bakın birçok kanal bunu dedi, %100 harita sorusu çıkacak. Dediler ki işte Türkiye dediler ki işte yansıma falan çıkacak, şu çıkacak. Yani bize bir şeyler kesin çıkacak dediler. Bu arada destek paketi yayınlandı tam 3000 soru. Ben onun 15'ini falan rahat kafadan çözdüm yani. Bir de dediler ki işte inkılapta %100 harita sorusu çıkacak. Ya adamlar diyor ki %100 çıkacak. Birçok kanal bunu dedi yani. Şöyle bir sorular bekliyorduk. Hatta ben sınav günü sabahında işte kuzey neresi, güney neresi falan onları ezberlemiştim artık. Avrupa neresi, Asya neresi falan bunları ezberlemeye çalışıyorum ki çıkar diye. Neyse geçelim. Bakın ikinci harita sorusu görüyor musunuz? Bakın bu mozaik'in bir denemesi. Bakın böyle böyle sorular. Uzun uzun. Yani din o kadar uzun değil. Zaten din genel olarak zor sormuyorlar dinde. İngilizce'de mesela telefon sorusu var. Mesela bu şekilde sorular var. Sınavda böyle sorular yoktu arkadaşlar. Sınavda hiçbir tane harita sorusu yoktu. MEB'in bize MEB kendi ağzıyla dedi ki bak bunu çok içten şekilde söylüyorum çünkü çok sinirliyim. Sadece dedi ki işte gidin örnek soruları çözün. Örnek soruları benzer çıkacak. Zaten herkes bu şekilde düşünüyordu. İşte matematik ona benzer çıkar, fen ona benzer çıkar. Çıkmadı. MEB bizi kendi ağzıyla kandırdı arkadaşlar. Bildiğiniz bizi kendi eliyle oynattı. Ne diyebilirim ki artık? Adam diyor ki yani gidin örnek soru. Örnek sorularda da gerçekten bu şekilde sorular vardı. Böyle bir sürü uzun uzun harita soruları vardı. Nerede? Nerede MEB? Nerede? Gerçekten söyle şunu bana. Nerede? Nerede ben niye göremedim onu ben? Niye bir harita sorusu göremedim İnkılap'ta? Niye kısacık sorular vardı? Adam gitmiş fende. Fende bak. Hemen bunun bir sayısalını göstereyim size. Bakın bu sayısalı. Fende nerede deney soruları? Nerede? Yok. Bildiğiniz yok yani. Periyodik tablo sorusu. Bak adamlar burada periyodik tablo sorusuna bak. Gitmiş orada hangisi ametal, hangisi yarı metal. Çaprazlama sorusu mesela. Adam gitmiş işte yukarıda bir şey yazmış. İşte mesela D, D nasıl çaprazlaması? Bunun gibi bir şey. Yani çok saçmaydı sorular. O kadar bize dediler ki gidin örnek soru çözün, gidin örnek soru çözün. Örnek soru hiçbir tane tutturamamışlar. Hiçbir tane. Ve bunu hazırlayan MEB yani. MEB bunu sen hazırlamışsın, bize diyorsun ki bu örnek soru çözün, sınavda böyle çıkacak. Nerede? Nerede ya? Göremiyoruz. Nerede bu sorular? Nerede bize o çıkacak, %100 çıkacak dediğiniz sorular nerede? Nerede ya? Bildiğiniz hani dediniz ki bu sene işte böyle işte Evde kaldık, sıkıldık, çocuklar sıkıldı, kolay yapacağız dediniz. Nerede ya? Göremiyorum. Nerede? Nerede bu harita soruları? Nerede? Gerçekten kafa yiyeceğim. Nerede bu harita soruları? Nerede o kadar çözdüğümüz şeyler? Nerede emeklerimizin karşılığı? Nerede bu şekilde harita soruları nerede ya? Kafa yiyeceğim. Gerçekten kafa yiyeceğim. Çocukları ne biliyor musun? Ezber sorusu sormuşlar ya. Sınavda ezber sorusu sormuşlar. Gelmiş adam İnkılap'ta ezber sorusu soruyor. Bu şekilde ancak bunun bayağı kısası. Şöyle şöyle sorular vardı. Yani MEB bizi kısacası kandırdı arkadaşlar. Başka hiçbir şey diyemiyorum ben. Yani gerçekten şu insanların, benim ve birçok öğrencinin verdiği emek hiçbir şekilde karşılığını alamadık. Bu çözdüğümüz soru sayıları nerede? Birçok insan gitti. Bütün MEB'in örnek sorularını bitirdi. Çıkmadı ya. Hiçbir şekilde ona benzer sorular çıkmadı. Mesela göstereceğim. Okyanus'un denemesiydi mesela. Orada birçok yayın evinin sözel denemesinde harita sorusu vardı. Türk İnkılap'ta falan. Mesela matematiğe bakalım. Görüyor musun? Uzun uzun sorular var. Okyanus yayıncılık bu. Şöyle bakmasak daha iyi olur fenine. Çünkü ben feninde bayağı zorlanmıştım. Neyse şöyle göstereyim. Uzun uzun sorular. Hiçbir şekilde yok. Deney sorusu bile sormamış adam bize. MEB'in yayınladığı örnek sorularda korona sorusu geldi. Matematikte geldi. Dinde geldi. İşte İngilizce'de sorduklarımı hatırlamıyorum. Fende geldi. Yoktu. Bir tane bile korona sorusu yoktu. MEB'in yayınladığı 3000 sorudan bir soru bile tutturamamış. Sen MEB'sin. Bak. Sen MEB'sin. Bu soruları hazırlayan sensin. Nasıl bir soru tutturamazsın? Hadi mesela bir kanal olur işte tutturamaz. Ama sen MEB'sin. Sen hazırlamışsın. Yani kısacası arkadaşlar ne bizim beklediğimiz, ne birçok yayın evinin beklediği, ne birçok YouTube kanalının beklediği sorular çıkmadı. Gerçekten kısacık kısacık sorular sormuşlar. Ezber soruları sormuşlar. Bir harita sorusu yok, bir korona sorusu yok, bir deney sorusu yok. Yani kısacası LGS çok saçmaydı. Gerçekten soruları çok saçmaydı arkadaşlar. Kısacası sınav bu şekildeydi. Hiç kimsenin beklentini karşılamayan bir sınavdı. Evet, video bu kadardı. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Aşağı istek video yazarsanız çok sevinirim. Çünkü artık okul bitti ve ders videosu mantık olarak çekemeyeceğim. Evet, bir iki tane daha LGS videosu çekeceğim ama aklıma video fikri gelmiyor. Aşağı yazarsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.